Nefis ablam hoş geldin. Çok teşekkür ediyorum beğenin için, geldiğin için. Nasılsın, iyi misin? Spamdan çıktın mı? Ay, gerçekten o kadar yoruldum ki bir an. Çocukları yatırdım. Ne kadar zor bir meslek, değil mi? Anne olmak çok zor. Hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz?
Bol saatin olsun. İkinci beğeni Makbule ablacığım, hoş geldin. Çok teşekkür ediyorum. Nasılsın, iyi misin? Ay Makbule abla, seni bugün hiç arayamadım. Sağlık ocağına gittim. 10 tüp kadar kan verdim. Artık o kadar canım acıyor ki kan verirken. Gerçekten gözümü kapattım. Ne kadar verdim bilmiyorum bile. Yarın saat 3'ten sonra sonuçlarımı almaya gideceğim. Ya sen beni aradığında ben sağlık ocağına çok yakın bir arkadaşım vardı. Oraya gitmiştim. Orası da bayağı bir kalabalıktı. Ömer'le çocuğu anlaşmıyordu. Ben de rahatsız olduğum için <laughs> seninle konuşamadım. Sana dönecektim. Eve geldim. Eve geç geldim biraz. Geldiğim zaman komşuya gidecektim. Daha doğrusu komşu beni aramadı. Niye aramadı bilmiyorum. Onun için kapısını çaldım. O da babam öldü dedi bana. Ya bir an böyle kendimi çok kötü hissettim. Az önce oradan geldim. Yarım saat olmadı geleli. O yüzden seni arayamadım. Geç oldu, sen yatıyorsundur bu saatlerde dedim. O yüzden seni aramadım. Ya işte yarın da taziye falan giderim. Bu çocuklarla nasıl yapacağım? Yarın sağlık ocağına gidip sonuçlarımı da almam gerekiyor. Yetişirsem seni arayacağım. Yetişemezsem arayamayacağım. <laughs> Haberin olsun. Ay bu halimin üstüne bir de kışlık yazlık sezonu. Onları da ayırt ediyorum birbirinden, elbiseler falan. Ay Mercan, sen de hoş geldin. Sözünde durmasın, sağlam olsun, geçmiş olsun. Uyuyacaktım, seni gördüm de. <laughs> Hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Ben de hoş buldum. Hasan Kara ÇT. Ay nasıl bir isim? Nasıl bir soy isim? Hoş geldin. Nerelisin demiş. Batmanlı. Sizler nerelisiniz arkadaşlar? Nereden katılıyorsunuz yayınıma? Aa, komşunun misafirleri geldi. Cenaze de yarın gelecek. Yarın daha doğrusu buraya varacak. Bugün saat 1'de yola çıkmış İstanbul'dan.
Merhaba abla Asil, hoş geldin. Kapalı mısın? Evet. Ben de turşumu kurdum. Markete gittim. Komşuyla bahçede bayağı oturduk. Murat'la bir saat monuç konuştuk. Mercan aradı. <laughs> Mercan turşum geçen sene de vardı. Kurmayacaktım. Onu da Antalya'ya yolladım. Mecbur kurdum ama çok beğenmişler. Ne iş yapıyorsun sen gece gece? Ay Makbul abla, evi süpürmem lazım. Çocuklar gündüz hiç izin vermiyor. Bir de ben rahatsızım. Şu an kendimi biraz iyi hissediyorum. Evi süpüreceğim. Evi toparladım. Dedim ya komşunun babası vefat etmişti. Bebeği vardı onun da. Bir yaş 3 aylık bebeği daha. Onu getirmiştim yanıma. Evin her yerine yemek falan dökmüşler. Kırıntıları falan var. Oyuncakları bayağı dağıtmıştılar. Onları toparladım. Ay afiyet bal şeker olsun size. Biliyorum sen çok güzel şimdi turşu kurarsın.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Yayına nereden katılıyorsunuz? Yorumlara gelebilirsiniz. Allah rahmet eylesin. Amin inşallah. Çok üzüldüm ya. Daha 60 yaşını bence ancak bulmuştur. İşte şöyle bir şey. Bugün gittim de yanına az önce geldim. Çarşıya gitmiş. Çarşıda vefat etmiş. Ve cebinde sadece 1 TL para varmış. Ay o kadar üzüldüm ki o kelimesi şurama oturdu. Mercan sana da short videoda yorum yazdım. Gece sen bakmadın. Uyu uyu diyordum. Baktım baktım. Vallahi öyle bir bakıyorum ki yorumlara gerçekten kafam yerinde değil. Ben bir haftadır yerlerdeyim ya. Tansiyonum mu düşüyor, şekerim mi var? İşte bugün o kadar kan verdim ki. Bakalım tahlillerde ne çıkacak? Sonuçlar yarın belli olacak. Kız benim şarjım %15. Ana. Burası yarın 28 olacak. Bugünle aynı hava. Ayhan Aylin selam ve aleyküm selam. Hoş geldin. Nasılsın, iyi misin Ayhan Aylin? Nereden katılıyorsunuz yayına? Arkadaşlar beğeni yapıp abone olur musunuz rica etsem? Biraz aboneye sıkışığım abi. <laughs> Birazcık ihtiyacım var aboneye. Makbul abla burada mısın? İyiyim. Sen nasılsın? Adım Aylin. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Biraz rahatsızdım. Şu an biraz daha iyiyim. Ay geçmiş. Mercan. Hayır onu değil. 3. Önce video attı. Yoksun sen şurada atıyor. Canlı da var. Ay. Evet geç. Mercan hayır. Onu değil. 3 gün önce video.
Tamam, ben sonra bakarım. Buradayım. Ne oldu söyle. Söylediklerimi duydun mu diye ya, seslendim. Aylin, nereden katılıyorsun yayına? Abone olur musun rica etsem? Makbule abla, ben sonra bakacağım. Sen bana WhatsApp'tan at, tamam mı? Ay bir de benim bugün kafam çok bozuktu. Sağlık ocağına giderken Ömer'in okulu da oradaydı. Eskiden kreşe gönderiyordum ya. Aynı bahçede çünkü. Oradaki müdürle, oradaki müdür yardımcısıyla falan işte idareyle karşılaştım. Ya dediler, niye Ömer'i getirmiyorsun? Ben Azerbaycan'dan demişim. Bu yeni telefonda pek yazılmıyor demiş. Bir şey soracağım. Sor bakalım Asil. Hoş geldin tekrardan. Herhalde burada değildin. Abone olur musunuz rica etsem? Abonelerime mod veriyorum bu arada. İsteyen olursa. Aylin, çok memnun oldum. Buradan Azerbaycan'a selam olsun. Çok teşekkür ediyorum Aylin. Allah razı olsun. Ben ameliyat oldum. Ya neden ameliyat oldun? Çok geçmiş olsun. Ameliyat olmak çok zor bir şey değil mi? İnsan yarım insan oluyor. Kendi adıma konuşayım, ben yarım insan gibiyim. Ay Allah razı olsun. Asil, neyden ameliyat oldun? Çok merak ettim. Beni mod yapar mısın eğer canın isterse? Ama tek ricam var. Lütfen kimseyi engellemeyin. Olur mu? Spam olmadığı sürece hiç kimseyi çıkarmayın. Yani bu şartlarım kabul olursa tabii ki mod yaparım. Neden yapmayayım? Sadece kötü konuşanlara ban yapıyoruz. Hmm. Evet, aynen öyle. Çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Yorumlara inin. Beraber sohbet edelim. Asil gitti galiba. Senin canlı da gece yarım saat bekledim. Beynimde atıyorum ama yorum yazamam gece gece. Ha, beğeni de atıyorum ama yorum yazamam. Ay çok teşekkür ediyorum Makbule abla. Sen benim gizli <laughs> hayranımsın, onu biliyorum.
Asil ne demiş? Hamile 5 saat geçti. Çok teşekkür ederim. Bir de ne olduysa geçmiş olsun. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Asil yanlış yazdı galiba. Ameliyatım 5 saat geçti diyor. Oo, çok geçmiş olsun. Aylin çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ya bir haftadır ben çok kötüyüm. Arada günde 3-4 kere böyle bir ağırlık çöküyor üstüme. En son artık bitiyorum. Yerlerde sürünüyorum bildiğin. Böyle gözlerim yaşarıyor. Halsizleşiyorum. Rengim bir anda atıyor. Ameliyat olduğumu biliyor musunuz? Asil. Söyledin ya ameliyat oldum diye. Ama neyden ameliyat olduğunu söylemedin. O soruyu sordum sana. Ben erken de yatıyorum. Saatim belli. Uyanıyorum. Yarım saat durdum hep. Ay Allah razı olsun canımın içi. Aa, telefonum şarj almıyor. Ama ne oldu? Bismillah. Abo, telefonum kapanacak. Çekmiyor. Yazdım altta. Ablam birisi bir şey diyeceğim. Asil Allah sana şifa versin. Yaşın kaç, sorun olmazsa söyler misin demiş. 30 yaşındayım. Asil okudum okudum. Ben gidiyorum mekanıma yakında. Antalya'ya gideceğiz. Birkaç kez gidip geleceğiz. Aa, neden? Hayırdır, sen hiç Antalya'ya gitmek istemezdin. Kız ne oldu? Sen sevmezsin Antalya'yı. Hoppala. Bizim şarjlar nerede? Bir tanesi de neden çalışmıyor anlamadım. Kapanmak üzere telefonum. Allah Allah.
Sadece 24. Telefonum şarj almıyor. Bir sıkıntı var ama. Tamam Makbule abla, istemiyorsun sen, <laughs> anladım. Aa, telefonum hiçbir şekilde şarj almıyor. Benim yaşım 12. Telefonumun soketi mi gitti? Telefonum şarj almıyor. Hadi bismillah. Arkadaşlar hoş geldiniz. Telefonumun şarjını indiremedim. Sonunda şarj aldı.
Geri gitti. Gidip geliyor şarjım.